Merhaba arkadaşlar, küme problemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada gitar, piyano ve keman çalan insanların, elemanların oluşturduğu veya hiç çalmayanların oluşturduğu bir kümemiz var. Benden istediği şeylere bakalım. Gitar çalanlar, yani gitar kümesinin elemanlarını söylüyor. A, B, C ve D. A, B, C ve D. Piyano çalmayanlar. Piyano çalmayan dediği zaman piyano grubunu çıkarıyorum. Geriye kalanlar A, C, G ve H. A, C, G ve H. Keman ve piyano çalanlar. Kemanla piyanonun ortağını almak zorundayım. D ve F. D ile F. Sadece bir enstrüman çalanlar. Baktığımda A sadece gitar, E sadece piyano, G ise sadece keman çalmaktadır. O zaman A, E ve G. Burası önemli. En az iki enstrüman, en az iki enstrüman dediği zaman iki veya daha fazla enstrüman çalmasını istiyorum. Baktığım zaman B, C ve F iki enstrüman çalarken D de 3 enstrümanı birden çalıyor. O zaman en az 2 dediğinde 2 veya daha fazlasını almam gerekiyor. B, C, F ve D. En çok 2 enstrüman dediği zaman ise en fazla 2, 2 de ve daha azını çalması gerekiyor. Baktığımda B, C ve F 2 enstrüman çalarken A, E ve G birer enstrüman, H ise hiç enstrüman çalmıyor. Yani 2, 1 ve 0 şeklinde 2 ve daha azı yazdığımızda B, C, F, A, E, G ve H. Şimdi başlayalım sorularımıza. A, B, C gazetelerinden en az birinin alındığı apartmanda, en az birinin alındığı apartmanda dediği zaman çizerken A, B, C gazetesini evrensel kümemizde eleman yok. Yani herkes birer gazete alıyor, almayan küme yok. Diyor ki 11 daire A gazetesini, 16 daire B gazetesini, 15 daire C gazetesini, 5 daire A ve B, 3 A ve C, 6 daire B ve C gazetelerini almaktadır. Her 3 gazeteyi alan ise 2 daire olduğuna göre kaç daire vardır? Bu tür sorularda çoktan aza doğru gitmeniz gerekiyor. Her 3 gazeteyi alan 2 daire varsa önce her üçünün aldığı kesişimlerini buraya yazdık. 2. Şimdi çoktan aza gittiğimiz için ikişerli olanlara bakmamız gerekiyor. Diyor ki 5 daire A ve B. A ile B'nin ortak kesişimi burası değil mi? 2 buradaysa ne kaldı? 3. 3 daire A ve C gazetelerini. A ile C'nin ortağı burası. İkisi buradaysa geriye ne kaldı? 1. 6 daire ise B ve C gazetelerini alıyormuş. B ile C burası. İkisi buradaysa geriye ne kaldı? 4. Şimdi başa döndüm. 11 daire A gazetesini alıyormuş. 6'sı burada. Geriye ne kalmış oldu? 5. 16 daire B gazetesini alıyor. Baktığım zaman 9'u burada. Geriye ne kaldı? 7. 15 daire ise C gazetesini alıyormuş. Baktığım zaman 7'si burada. Geriye ne kaldı? 8. Bu apartmanda toplam hepsini topladığımız zaman kaç dairemiz var? 30 dairemiz bulunmaktadır.
Evet, 36 kişilik bir sınıfta fizik dersinden geçen herkes matematik dersinden geçmiştir. Yani matematik fiziği kapsıyor diye düşünebiliriz. Fizik dersinden geçen matematik dersinden geçmiştir. Kimya dersinden kalmış, demek ki fizikle kimyanın ortak herhangi bir elemanı yok. De ben şu şekilde fizikle birleştirmeden bir kimya çizebilirim. Bu sınıfta matematik dersinden kalan, yani matematiği kapattığımda geriye kaç kişi kalmış? 17. Yalnız 2 dersten geçen, yalnız 2 dersten geçen neresi var benim için? Şimdi buraya A diyelim, şuna B diyelim, buna da C diyelim. A hem fizikten hem matematikten geçiyor. C ise kimyadan ve matematikten geçiyor. O zaman yalnız 2 dersten geçen A ve C kaç kişiymiş? 15. Olduğuna göre yalnız matematik dersinden geçen kaç öğrenci vardır? Şimdi ben baktığımda toplam 36 kişiydi. Yani A, B, C ve 17'nin toplamı A artı B artı C ve 17 toplam kaç olması gerekiyordu? 16. A ile C'ye ben ne verdim? 15 verdim. 17'si de burada. Geriye ne kalmış oldu benim için? 4. B eşittir 4. Benden ne istiyor? Yalnızca matematik, yani burası. B kaç kişiymiş? 4 kişiymiş. Evet, diğer sorumuz diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin %50'si İngilizce, %30'u Almanca bilmektedir. %40'ı da bu iki dillerin her ikisini de bilmediği bir sınıf varmış. Diyorum ki bu tür sorularda öncelikle bir çizelim. İngilizce var ve ne varmış? Almanca. Bir de benim için ne var? Evrensel küme, ikisini birden bilmeyenler. İngilizce, Almanca ve ikisini birden bilmeyen. Sınıf mevcuduna bu tür sorularda sınıf mevcudu 100K olsun. Yani %100 olarak düşünelim. Şimdi diyor ki %40'ı bu iki dillerin ikisini de bilmiyormuş. Yani %40'ı 100K'nın %40'ı kaç oldu? 40K her ikisini de bilmiyor. Dedi, baktığımda geriye kaç kalmış oldu? 60. Ama 50 ile 30'u toplarsam 80. Yani kesişimde fazladan neyimiz var? 20'miz var. 20K'yı buraya yazdık. %50'si İngilizce olduğu için buraya 30K kaldı. %30 Almanca olduğu için buraya ne kalmış oldu? 10K. Almanca bilen sayısı 10 kişiymiş. Yalnızca Almanca bilen, sadece Almanca 10 kişi ise şurası 10. 10K eğer 10'sa K ne olmuş oldu? 1. Benden ne istiyor? Hem İngilizce hem Almanca bilen. İngilizce ve Almanca bilen kaç kişi var? 20K. K yerine 1 yazarsam o zaman kaç olmuş oldu? 20 kişi olmuş oldu. 19 kişilik bir sınıfta her öğrenci yüzme veya tenis kurslarından en az birine katılmıştır. O zaman yüzmem var ve tenis kursum var. Evrenselimde yine eleman yok. Bu sınıfta her iki kursa katılan 5 kişi. O zaman her iki kursa katılan 5 kişi mi varmış? Diyor ki şuraya x diyelim biz, buraya da y diyelim. Yüzme kursuna katılanların sayısı. Yüzme kursuna katılan kaç kişim var? X artı 5. Tenis kursuna katılanların sayısının 3 katı. Tenis kursuna katılanlar kaç? Y artı 5. Kaç katıymış? 3 katı.
Buradan x artı 5'im ne gelmiş oldu? 3y artı 15. Attığım zaman x eksi 3y ne gelmiş oldu benim için? 10 gelmiş oldu. Ben bir de diyorum ki toplam 19 kişi ise x artı y'yi biliyorum. X artı y dediğimde benim için kaç olmuş oldu? 5'i buradaysa geriye ne kaldı? 14 kalmış oldu. Şurayı eksiyle çarpıp çıkarırsam eksi 4y. Eksi 4 ise y ne oldu? 1. Y 1 ise x'im ne gelmiş oldu? 13. Demek ki burası 13 kişiymiş. Burası kaç kişiymiş? 1. Tenis kursuna katılan, tenis kursuna bakıyorum. Burası kaç olmuş oldu? 6. Herkesin en az bir kursa katıldığı 42 kişilik bir toplulukta yalnız resim kursuna katılanların sayısı yalnız müzik kursuna katılanların sayısının 2 katını bir çizelim. Şimdi toplam 42 kişiymiş. Elimde resim ve ne var? Müzik var. Müzik ve resim. Diyor ki yalnız resim dersine katılanların sayısı, yani şurası, yalnız müzik dersine katılanların sayısının 2 katına. Burası x'e, bu ne gelmiş oldu? 2x. Her iki kursa katılanların sayısının ise yarısına. Demek ki burası ne gelmiş oldu benim için? 4x. Toplam 4, 6, 7x'im. 7x'im eğer 42 ise x ne olmuş oldu? 6. Bu toplulukta müzik kursuna katılan burası değil mi? Yani 5x ne gelmiş oldu bizim için? 30 kişi olmuş oldu. Evet, diğer sorumuz. 32 kişilik bir sınıfta 11 erkek öğrenci voleybol oynuyormuş. Voleybol oynamayan kız öğrenci ise 6'ymış. Bu tür soruları şöyle çözüyoruz. Kızlar ve ne var? Erkekler. Ayırdım. Voleybol oynayanlar ve voleybol oynamayanlar. Şimdi baktım. 11 erkek öğrenci voleybol oynamaktaymış. 11 erkek voleybol ne yapıyormuş? Oynuyormuş. Devam ettik. 6 kız öğrenci ise voleybol oynamıyormuş. 6 tane kız öğrenci voleybol oynamıyormuş. Voleybol oynayanların sayısı, buraya x diyelim önce, buraya da y diyelim. Ben baktığımda burada ne olmuş oldu? 17. Toplam 32 kişi ise x artı y ne gelmiş oldu? 15. Voleybol oynayanların sayısı, voleybol oynayanlar burası değil mi? X artı 11. Oynamayanların sayısının, yani oynamayanlar burası. 6 artı y'nin kaç katıymış? 3 katıymış. X artı 11 eğer 18 artı 3y ise x eksi 3 yerine gelmiş oldu 7. Şurayı da eksiyle çarp yazalım. Eksi x eksi y ne olmuş oldu? Eksi 15. Topladım. Şunlar gitti. Eksi 4y eşittir eksi 8 ise y ne gelmiş oldu? 2. O zaman burası 2. Buraya ne kalmış oldu? 13 kalmış oldu. Bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Kızlar şurasıydı. Kaç öğrenci varmış? 19 öğrencimiz varmış.
Evet. Bir baba sahip olduğu aşağıdaki arsayı Dilan, Deniz ve Ozan isimli 3 çocuğuna paylaştıracakmış. Şöyle arsalarımız var. Arsanın tamamı 600 metrekareymiş. Şimdi ben şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya C diyeyim. Baktığım zaman A artı B artı C kaç metrekareymiş? 600. 1 numaralı bölgeyi Dilan alıyormuş. Burayı Dilan. 2 numaralı bölgeyi Deniz alıyormuş. Şurayı Deniz. Ve 3 numaralı bölgeyi burayı ise kim alıyormuş? Ozan. Dilan ile Deniz'in alacağı arsaların toplamı yani A artı B ne gelmiş oldu? 350. Deniz ile Ozan'ın alacağı arsaların toplamı yani B artı C ne gelmiş oldu? 400. Ben şöyle taraf tarafa toplarsam A artı 2B artı C ne oldu? 750. Ben A, B, C'yi 600 biliyorsam buradan B'yi ne bulmuş oldum? 150. Bize zaten neyi soruyor? Deniz. Deniz neyi alacaktı? B'yi. Cevabımız neymiş? 150'ymiş. Evet, geçelim diğer sorumuza. Geçebilirsek tabii. Şükür. 30 kişinin bulunduğu bir topluluk yandaki hedef tahtasına birer kez atış yapacakmış. Bu kişilerle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Diyor ki A bölgesini vuran 12 puan alıyormuş. B bölgesini vuran 10, C bölgesini vuran 8. Yani burası 12 kişi 12 puan alıyorken burası 10 puan alıyor. Burası kaç puan alıyor? 8. Hiç bölge vuramayan da puan almıyor doğal olarak. En az 10 puan alan. Yani en az 10 puan alması için ya B bölgesini vurması lazım ya da daha çok puan alması için A bölgesini vurması lazım. O zaman A artı B kaç kişi oldu? 17. En çok 10 puan alan ya da 10 ya da 8 puan alması lazım. Yani B artı C ne olmuş oldu? 23. Toplam bu arada 30 kişi varmış. Hedef tahtasına atış yapıyorlarmış. Diyor ki benden şurayı bir topladım. A artı 2B artı C dediğim şey ne gelmiş oldu? 40 gelmiş oldu. Ben şunu biliyorum. A artı B artı C neydi? 30. Fazladan B var. B demek ki ne oldu? 10. A'ya buradan 7 kaldı. C'ye ise ne kalmış oldu? 13. En çok 8 puan alan ya 8 ya da hiç almamış olacak. O zaman 8 puan alan C kaç kişiymiş? Demek ki 13 kişiymiş.